Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir oyun videosuyla karşınızdayız. Bugün Euro Truck Simulator ikideyiz arkadaşlar. Ve bugün arkadaşlar e, Sought Region Map'teyiz arkadaşlar. Evet, Sought Region Map yani Güney Rusya haritasında e, ikinci çekimimizi yapacağız arkadaşlar. Evet, bir nokta elli bir tam sürümdeyiz biliyorsunuz. Artık bugün Scania e, R beş yüz yirmi bir tırımız var. Oyun içi tırlardan bir tanesi. Güzel bir skin kaplaması yaptım. E, şöyle e, ön tarafa da Scania e, ledlerini yani amblemlerini doldurduk arkadaşlar. İçine Scania e, ışıklı ledini koyduk ve ön tarafa da flama bayraklarını astık arkadaşlar. Yukarıda da kornamızı taktık arkadaşlar. Arkasına da oyun içi dorselerden e, bir tane beyaz bir dorse e, kullandık. E, hangi dorse derseniz şöyle bir bakalım hemen dorsemize. Evet. Frigorik dorse arkadaşlar bu dorsemiz. Markası yazıyor. Nerede yazıyor? Vallahi bulamadım nerede yazdığını. Hangi dorse D L C'nin e, dorsesi bilmiyorum ama e, bugün onunla e, hem oyun içi tırla hem dorseyle Sought Region Map'te güzel bir sefer yapmış olacağız arkadaşlar. Evet, bir nokta elli bir tam sürümden çekimlerimize devam ediyoruz arkadaşlar. Kanalıma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı teşekkür ederim sunuyorum. Sağ olun, var olun. Sizlerin desteğiyle inşallah iyi yerlere geldik. Gelmeye de devam edeceğiz arkadaşlar. Evet. Şu şekilde e, gayet güzel, iyi. Evet, e, dediğim gibi e, şuraya e, amblemlerimizi koyduk arkadaşlar. Şuraya da Scania V sekiz dizüstü bilgisayar koyduk. E, kuru kafa yastığımızı koyduk arkadaşlar. E, Scania flamamız, Euro Truck Simulator iki flamamız, e, S C S Software yani oyunun e, kendi e, firması olan, üreticisi olanın e, flamasını koyduk, bayrağını ve World of the Truck, World biliyorsunuz, onu koyduk arkadaşlar. Şuraya da telefonumuzu koyduk navigasyon olarak bu şekilde. Evet, şu an neredeyiz? Zaten Dombay olarak gözüküyor. Haritamızda bir açalım, gösterelim. Haritamızda gelsin. Şu an Güney Rusya'dayız. Sought Region Map'teyiz. Dombai'den, şirketten çıkacağız. Böyle yolu devam edeceğiz. Ve şurada e, bir şirket var. Oraya nokta attık. B C P diye bir şirket. E, yüz yirmi üç kilometrelik bir sefer mesafemiz var. iki saat on sekiz dakika. Kısa mesafe aslında bu. Ama bugün Böyle bir güzel sefer yapmış olacağız. Tırımızı çalıştıralım.
İyi seferler.
Sağ ol canım. Şuraya nav-, navigasyonu kapat. Üstteki navigasyonu kapatayım. Zaten araç içinde de navigasyon var. İmdatımızı da saldık. Yavaştan çıkalım şirketten. Şu normal kornamız.
Sola dönmeye hazırlanın.
Şu da havalı kornamız arkadaşlar.
Sola dönün.
Evet, sola döneceğiz. İnşallah gelen giden yoktur diye düşünüyorum ama şöyle bir gene de kontrolümüzü sağlayalım. Ne olur ne olmaz. Bu taraftan gelen giden yok. Bu taraftan var mı? Gelen giden yok. Şu an güzel bir yolları göreceksiniz arkadaşlar. Dağ yolları böyle. Ee, hoşunuza gidecek o dağ yolları. Seferimiz hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Çok güzel bir harita. Bunun ilk videosunu çektiğimde zaten belirtmiştim. Ee, South Region Web çok güzel bir harita arkadaşlar. Yolları güzel, kentleri güzel. Yani, e, yerleşim olarak da güzel. Evet, e, şu anlık e, bir A T S çektik. Arkasından bir E T S çektik. Ve şu anda da bir E T S çekiyoruz arkadaşlar. Yani bir A T S, iki E T S oldu. E, ondan sonra e, yarın Milan ya da öbür günler farklı oyunlarımıza geçeriz arkadaşlar. Zaten bu videomuzu bugün e, kanalda bulabileceksiniz. Bugün on sekiz Eylül Çarşamba arkadaşlar. İzleyebileceksiniz arkadaşlar. Onun da bilgisini vereyim. Bakın şimdi ormanlık yol başlamış oldu. Sağlı sollu ağaçlar. Bakar mısınız? Güzel bir yol ama böyle. Çok güzel yollar arkadaşlar. Eyvah eyvah, bariyerleri çarptık abi. Virajlar arkadaşlar. Virajlar. Keskin viraj var. Otobüsçü dayı da bekliyor. Sağ ol canım.
Evet, retarderimizi de açalım çünkü virajlar keskin yani.
Tekrar hesaplanıyor.
Tekrar hesaplanıyor diyor. Dönüşümüz mü olacaktı acaba? Bakalım. Bizim bir dönüşümüz mü vardı burada? Şöyle bir haritayı bakalım hemen. Tamam, buradan devam edeceğiz. Niye tekrardan hesaplanıyor anlamış değilim. Şuradan bakalım bir hemen. Acaba buradan mı gideceğiz? Ha, burası kapalı. Buraya giremiyoruz biz. Tamam, doğru yoldan gidiyoruz arkadaşlar. Evet, devam edelim arkadaşlar. Bir anda <laughs> yani yol karış karıştırır gibi oldum ama tamam, doğru yoldan gidiyormuşuz. Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar ya? Yok böyle bir olay. Efsane bir harita sought regıonmap. Güney Rusya arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. E T S iki oynayan varsa e, oynayan arkadaşlara bu haritayı da tavsiye ediyorum arkadaşlar. Oynayın, indirin, oynayın arkadaşlar. Harita efsane yalnız. Vallahi güzel virajlar, efsane virajlar. Yok böyle viraj.
Sorun değil.
Ey, eyvah eyvah.
Yeni rota aranıyor.
Evet, kaza yaptık arkadaşlar. Bariyeri kaptırdık gene. Evet, şuradan devam edelim. Çok böyle bariyer diplerine gittiğimizde arkadaşlar illa bir bariyere tosluyoruz ya. Yok böyle bir olay. Evet, çok güzel bir harita arkadaşlar. Dediğim gibi sought regıonmap. Yani indirin, kurun haritayı, e, oynayın. E, harita şöyle, e, eğer kullanmakta olduğunuz profiliniz varsa o profilde çalışıyor arkadaşlar. Onun bilgisini vereyim. Ayrıyeten de e, E T S iki bir nokta elli bir tam sürümde de çalışıyor arkadaşlar. Sağlı sollu inekler. Evet, inekler. İneklerin e, eşliğinde gidiyoruz <laughs> diyormuşum. Dediğim gibi evet, içeriklerimiz devam edecek arkadaşlar. Canlı yayınlarımızda başlayacağız en kısa zamanda, bilmiyorum. Kendimi ne zaman hazır hissedersem o zaman başlamayı düşünüyorum arkadaşlar.
Sola dönmeye hazırlanın.
Evet, sola dönmeye hazırlanın diyor. Karaş Hayosek diye geçiyor kentin adı.
Sola dönün.
Vallahi gene bir bariyere bindiriyoruz arkadaş. Yok böyle bir şey ya.
Bu yolun ilerisinde arkadaşlar ee, çok böyle e, keskin virajlar var. Kırmızıda geçeceğim. Geçmek durumunda kaldım. Evet. Böyle ileride çok iyi bir ileride en sonda bir e, şirket var. O şirketten sonra artık zaten yol yok arkadaşlar ama virajları bir görseniz efsane virajlar yani. Onu da nereden biliyorum derseniz e, bugün Hilmi Şahin kanalında seyrettim. E, aynı güzergahı kullandı arkadaşlar o da. E, orada e, en sona doğru böyle e, gidiyor e, şirkete, en sondaki şirkete de sonlandırdı. Keskin virajlardan döndü böyle. Güzel virajlar vardı. Oradan biliyorum ben de. E, buradan da Hilmi Şahin'e selam olsun. Evet, e, harita güzel bir harita arkadaşlar. Oynanabilecek bir harita. Haritanın e, her yerine gideceğiz arkadaşlar.
Düz ilerleyin.
Bu haritayı tamamlayacağız yani. Onun bilgisini vereyim. Sanırım köprüden geçiyoruz herhalde. Anladığım kadarıyla köprüden mi geçiyoruz? Bir hemen bakalım. Evet, köprüden geçiyoruz. Altımızda bakar mısınız? Gerçi su az herhalde. Pardon. Çok pardon. Aman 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 aman. Evet, şuradan devam ediyoruz. Evet, şurada kırmızı ışık yanıyor. Gerçi tam da flamalardan göremiyorum. Şöyle yapalım. Ama tırımız güzel ama ya. Hakikaten dorseyle beraber U S T D J Guta keşfedilmiş. Yani buralar tabi Güney Rusya olduğu için arkadaşlar. Adı üstünde sought regıonmap Güney Rusya haritası. Çok efsane bir harita yani. Bizim nokta attığımız şirkete geliyoruz arkadaşlar herhalde. E, neydi? B N, B N P miydi? B N C öyle bir şirketti galiba.
Sola dönmeye hazırlanın.
Evet, sola dönüş diyor. Şöyle sola yaklaşalım çünkü sola döneceğiz. Çerkeski keşfedildi diyor. Çerkeski. Valla Rusya'da isimleri öğreniyoruz arkadaşlar.
Sola dönün.
Yavaş yavaş. Güney Rusya'da öğreniyoruz. Şuradan bir dönüşümüz olacak bizim arkadaşlar. Şirket burada mı acaba?
Varış noktasına ulaştınız. İyi günler.
Varış noktasına ulaşmışız. Bakalım şirket ne tarafta acaba? Sanırım şirket şurası herhalde. Biz şirkete bir girelim arkadaşlar. Şirkette bitirelim. Herhalde kapı açılır galiba diye düşünüyorum ben. Kapıyı açarlar mı? Alo, biz geldik. Neyse açıyorlar, sıkıntı yok. Evet, şöyle şirkete bir adım atalım, girelim. Evet, B C B şirketi böyleymiş. Düzgün park edebileceğimiz bir yer var mı diye bakıyorum. Tamam, şurası olabilir. Evet. Şurada bitirebiliriz arkadaşlar.
İmdatımızı da sağlayalım. Şöyle bir dışarıya çıkalım bakalım. Haydi. Evet. Çok güzel bir park etme olmuş. Evet arkadaşlar, bir oyun videosundan sonuna geldik. Bugün Euro Truck Simulator ikide oyunun içi tırlardan Scania R beş yüz yirmi tırımızla ve böyle güzel bir skin kaplaması yaptık arkadaşlar. O tırla ve arkasındaki oyun içi dorse ile beraber Güney Rusya haritasındaydık. Yani South Region Map'teydik. Ve South Region Map'te de arkadaşlar güzel keyifli bir sefer yapmış olduk. Umarım sizler de videoyu izlediğinizde beğenirsiniz arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza da abone olmayı asla unutmayın arkadaşlar. İçeriklerimiz devam edecek. Onun bilgisini vereyim. İçeriklerimiz devam edecek arkadaşlar. Bu videomuzu da bugün kanalda izleyebileceksiniz. on sekiz Eylül Çarşamba günü bugün kanalda yetiştirmiş olacağım ve izleyeceksiniz. Zaten videolarımı akşamüstü ve akşam saatlerinde paylaşıyorum. Kanalımda bunun da bilgisini vereyim arkadaşlar. Dedikten sonra son noktayı koyayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğendi butona basmayı sakın unutmayınız. Bir sonraki oyun videosunda buluşuncaya kadar sağlık içinde kalınız ve hoşça kalınız arkadaşlar.